Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugünkü video konumuz genleşme ve büzülme. Maddelerin ısı etkisiyle maddeler üzerinde ısı etkisiyle meydana gelen değişikliklerden bir başkası da genleşme ve büzülmedir. Şimdi daha önceki derslerimizde ne öğrenmiştik? Isı maddelerin üzerinde neye sebep oluyordu? Hal değişimine sebep oluyordu. Bir başka etkisi ısının maddeler üzerinde şekil değişikliği olarak adlandırdığımız ısı maddeleri etkiler konusu altında gördüğümüz konu genleşme ve büzülme. Bakalım neymiş genleşme ve büzülme? Genleşme bir maddenin ısı alarak, ısı alan maddelerin ısı etkisiyle hacminin artması genleşme olarak adlandırılıyor. Yani elektrik tellerinin yazın daha uzun olmasının sebebi hava sıcaklığı nedeniyle tanecikler arasındaki mesafenin artması, yani hacminin artması demektir. Büzülme ise genleşme olayının tam tersidir. Isının etkisiyle, yani madde soğuyunca maddenin hacminin azalması ise büzülme olarak adlandırılıyor. Elektrik tellerinin kışın gerilmesi ise büzülmeye örnek verilebilir. Eğer etrafınıza biraz daha dikkatli bakarsanız genleşme ve büzülme olaylarını günlük hayatınızda çok sık karşınıza çıktığını aslında görebilirsiniz ki birazdan ben size genleşme ve büzülme ile ilgili örnekler vereceğim. Şimdi bakıyoruz katıların genleşmesine veya büzülmesine tersi. Genleşme ve büzülme olayları birbirinin tersidir. Genleşebilen maddeler aynı zamanda büzülebilirlerdi. Şimdi tren raylarının arasında şu gördükleriniz tren rayları benzediler bayağı, ben benzediklerini düşünüyorum. Tren raylarına eğer yakından bakma şansınız varsa bağlantı noktalarının arasında boşluklar bırakıldığını görürsünüz. Bunun sebebi şudur. Örneğin diyelim ki tren raylarını şöyle yapmış olsalardı, şöyle hemen iki tane kalem kullanarak göstereceğim size. Kalemlerimi şöyle tutuyorum. Eğer tren raylarını birbirlerine bu kadar yakın olacak şekilde bağlamış olsalardı, yaz aylarında bu tren rayları ısınıp genleşecekler ve birbirlerini itecekler ve rayda kırılmalara ve yamulmalara sebep olacaktı. O yüzden tren rayları arasındaki boşluklar katıların genleştiğini bize gösteren ve mühendisler de ona göre yapıyorlar zaten. Bize gösteren örneklerden ilkidir. İkincisi Grousant halkası diye adlandırdığımız bir halka. Okulda laboratuvarlarınızda görmüş olabilirsiniz. Normalde bu metal küre şurada gördüğünüz halkanın içerisinden kolaylıkla geçebiliyordur. Ancak bu metal küreyi ısıtırsak eğer, ısıttığımızda metal kürenin tam şuraya denk gelecek şekilde oturduğunu ve aşağıya inmediğini görebilirsiniz. Dolayısıyla burada ulaşabileceğimiz sonuç yine ısıtılan bu metalin genleştiği ve hacminin arttığıdır. Bir diğeri, sıkışan kavanoz kapaklarını açmakta zorlanabiliyoruz kimi zaman. Bu durumda ne yaparız? Genelde kavanoz kapaklarımız, metal kapaklar için söylüyorum arkadaşlar bunu ki zaten onlar genelde sıkışır. Kavanoz kapağının sadece içerisinde kalabileceği bir sıcak suyun içerisine daldırırsınız kavanozu ters çevirip. Şöyle diyelim.
Kapağımız olsun. Aynen sadece kapağın içerisinde kalabileceği, içinde kalabileceği bir sıcak suyun içerisine daldırırsam kapak metal bir madde genleşecektir ve sıkışıklık açılacaktır. Kapağı kolaylıkla açabileceğimdir. Gözlük camlarına baktığımızda gözlüklerin çerçeveleri, nasıl diyeyim şimdi size bunu? Şöyle diyebiliriz. Gözlükçüler gözlük camlarını takarken çerçeveleri ısıtıyorlar. Çerçeveler genleşiyor. Camları içerisine oturtup çerçeveleri soğuttuğunda tekrar büzülerek camların sıkı bir şekilde oturmasını ve kopmadan kalmasını sağlıyor diyebiliriz. Bir başka örnek, soğuk havalarda mesela diyelim ki mutfağımız soğuk olabilir. Sobalı bir evde oturuyor olabiliriz. Çay bardaklarımız soğuksa ve biz onun içerisine aniden sıcak çay dökersek bu çay bardağının çat diye çatladığını görmüş olabilirsiniz. Ya da görmediyseniz bile böyle olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ısı aldığı zaman çay bardağı hızlıca genleşecektir. Camdan olan bu çay bardakları dayanıksız, kuvvete dayanıksız olduklarından ani genleşmeler kırılmalarına sebep olacaktır. İşte bunların hepsi katıların genleşmesiyle ilgili örnekler. Şimdi geliyoruz sıvıların genleşmesine. Sıvıların genleşmesiyle ilgili en net örnek termometrelerdir. Termometrelerin içerisinde kırmızı renkli bir sıvı olduğunu görmüşsünüzdür. O sıvı bir tip alkoldür ve dar borunun içerisinde hareket edebilme yeteneğine sahiptir. Ama kendi kendine değil tabii ki. Termometreyi sıcak bir ortamla temas ettirdiğinizde bu bir sıvı olabilir ya da hava olabilir, evinizin içerisindeki hava. Sıcak olan ortamdan termometreye ısı geçişi olacaktır. Isı geçtiği zaman termometrenin içerisinde bulunan alkol ısınacaktır ve ne olacaktır? Genleşecektir. Genleşince de termometrede ne gözlemleyeceğim? Yükselme. Tersi durumda soğuduğu zamansa genleşme tersine dönecektir. Yani büzülmeye dönecektir ve tekrar termometredeki değerin aşağıya indiğini gözlemleyebilirsiniz. Gazların genleşmesine örnek olaraksa şu birkaç örnek var ve bunlar deneyebileceğiniz örnekler. Onları göstermek istiyorum. Çok fazla şişirmediğimiz bir balonu elinizi yakmayacak kadar sıcak bir suyun içerisine daldırırsanız siz balonun içerisine hava üflememenize rağmen balonunuzun şişkinleştiğini fark edersiniz. Burada ne olmuştur? Burada sıcak sudan balona, balondan balonun içerisindeki gaza ısı geçişi olmuştur. Isı alan bu maddenin sıcaklığı artmıştır. Sıcaklığı artınca hacmi büyümüş, yani genleşmiştir. Aynı balonu sıcak sudan çıkarıp soğuk suya Ya da buzdolabına koyarsanız ve bir süre orada soğumasını beklerseniz tekrar eski haline döndüğünü, yani sönükleştiğini fark edersiniz. Bu da büzülmeye örnek verilebilir. Bir başka örnek toplar. Toplarınızı uzun süre beton zeminlerde bırakırsanız bir süre sonra topun havasının inmiş gibi olduğunu fark edebilirsiniz ki bu büzülmeye örnektir. Veya bir başka örnek, güneş altında uzun süre bekleyen, mesela bahçede topunuzu unutmuş olabilirsiniz. Topunuzun gerginleştiğini fark edersiniz. Güneş topu ısıtır, top içindeki havayı ısıtır, hava genleşir ve daha şişkin hale gelir. Bir başka örnekte bir cam şişenin ağzına yine çok şişirmediğiniz, içinde biraz hava olsun bir balonu takıp bu cam şişeyi sıcak suyun içerisine koyduğunuzda balonunuzun şişkinleştiğini fark edersiniz. Yine şuradaki örnekte olduğu gibi ne olmuştur? Balonun içerisindeki hava genleşmiştir ve balonun daha büyük bir hacim kaplamasını sağlamıştır diyebiliriz. Şimdi maddelerin genleşme oranları birbirleriyle aynı değildir. Yani her madde eşit miktarda genleşecek diye bir kural yok. Birisi 1 santim genleşirken diğeri 2 santim, 3 santim genleşebilir. O yüzden bu maddelerin farklı oranda genleşmesi özelliğinden faydalanarak termostat adını verdiğimiz bazı araçlar yapılmıştır. Peki termostatlar nedir? Termostatlar fırınlarımızda, ütülerimizde ya da buzdolaplarımızda ortamın sıcaklığını ayarlamak için kullanılan araçlardır. Şimdi bu örnekten hemen bir termostatın basit bir modelini çizdim ben buraya. İki farklı metalin kullanıldığını görüyorum. Birisi kırmızı, birisi yeşil ifade edilmiş ve bunlar birbirine perçinlenmiş. Yani çok sıkı bir şekilde bağlanmış diyebiliriz. Isıttığımızda üstteki maddenin daha fazla genleşme özelliği olduğu için, daha fazla genleşme özelliğine sahip olduğu için o daha çok uzayacaktır. Ve bu daha çok uzama, alttaki de daha uzadığından dolayı birbirlerinden de ayrılamıyorlar. Sistemin bu şekilde eğilmesine neden olacaktır. Ve elektrik devrelerinde termostatlar devrenin açılıp kapanmasını sağlayarak devredeki sıcaklığı ayarlayabilirler. Evinizde kullandığınız sıcaklık ayarı yaptığınız her şeyin içerisinde var diyebiliriz. Burada fırınları aldık, ütü, buzdolabı, mikrodalgalar, şofbenler, elektrikli şofbenler, yalnız bunu unutmayın, elektrikli araçlarda bulunan bir yapıdır termostatlar ve bize maddelerin aynı oranda genleşmediğini gösteriyor. Şimdi genleşme ile ilgili şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum. Su istisna bir durum gösteriyor. Neden? Şimdi ben ne öğrendim? Madde ısınınca genleşiyor, hacmi artıyor ama soğuyunca da hacmi azalıyor. Ama su istisnadır. Su diğer maddelerden farklı olarak soğuyunca hacmi artar. Yani donduğunda hacmi artar. Örneğin şöyle bir şey söyleyeyim size. Mutlaka bunu aileniz uyarmıştır. Buzdolabının buzluk bölmesinde Buz oluşturmayı düşünelim. Ama bunu cam bir şişeyle yaparsak eğer neler olur? Çok tehlikeli bir durum. Su donduğu zaman hacmi arttığı için cam şişeyi içeriden itecektir ve parçalanmaya sebep olacaktır. Yani çok tehlikeli bir durum meydana getiriyor. Su diğer maddelerden farklı olduğu için yoğunluğu donunca hacmi arttığı için yoğunluğu azalacaktır. Ve bunu kanıtlayan bir örnek buzun suda yüzmesidir. Ki zaten bu sayede de deniz, göl ve nehirlerde, ki denizler kolay kolay donmuyor ama donduğunu varsayarsak canlı yaşamı devam eder. Ne demek istiyorum? Hemen şuradan bahsedelim. Su her zaman üst taraftan donmaya başlar. Yani alt taraftan donmaz. Bu da üst buzun, şöyle tarayalım hatta şunu karışmasın. Burası buz, burası su, donmuş burası. Buzun yoğunluğunun suyun yoğunluğundan daha az olduğunu gösterir. Eğer dipten donsaydı ne yapar? Burada balıklar yaşamaya devam eder. Ama dipten donsaydı burası donacaktı ve suyun altında bulunan canlı yaşamı sona erecektir. Suyun istisnası nehirlerde, göllerde yaşamın devamını sağlamaktadır. Şimdi bununla ilgili bir doğru yanlış etkinliği yapalım ve videomuzu sona erdireceğiz. Aşağıdaki cümleler doğruysa D, yanlışsa Y olarak belirleyelim demiş. Kavanoz kapağının sıkışması büzülmedir. Evet, sıkışmıştır. Sıkıştığına göre hacmi azalmıştır. Dolayısıyla bu cümle doğru bir cümledir. O yüzden hemen yazıyorum. 2. Soğuyan maddelerin hacimce küçülmesi genleşmedir. Hacimce küçülme, büzülme manasına gelmektedir. O yüzden buradaki ifade yanlış bir ifadedir. 3. Maddelerin farklı oranlarda genleşmesiyle çalışan araçlara termometre denir. Neydi? Termometre değildi. Termostattı. O yüzden hemen doğrusunu yazalım buraya. Termostat diyorduk. Dolayısıyla orada boşluk yok. Şuraya alıyorum. Bu cümle yanlış bir cümledir. 4. Buzdolabına konulan su hacimce büyür. Evet, su bir istisnadır. Su soğuyunca hacmi artar. O yüzden bu cümle doğru bir cümledir. Yani suyun genleşmesi soğuyunca gerçekleşiyor. Demir yolları, asma köprüler yapılırken genleşme ve büzülmeye dikkat edilmelidir. Evet, demir yolları ve asma köprülerin esas malzemesi demir, metal olduğu için, katı maddeler olduğu için genleşip büzülebileceklerdir. Yaz ve kış aylarındaki sıcaklık farkı da bu genleşip büzülmenin gerçekleşmesini sağlayacaktır. Eğer buna dikkat etmezsek mühendisler olarak köprümüz sağlıklı olmayacaktır ya da demir yollarımız yamulacaktır veya aralarında çok fazla boşluk meydana gelecektir. O yüzden bu cümlemiz doğru bir cümledir. Kaloriferler ısınırken gelen çıtırtı sesleri genleşmeyle ilgilidir. Evet, sıcak su kaloriferin içerisinde dolaşırken kaloriferi oluşturan demir malzemenin genleşmesine sebep olur ve bu çıtırtı sesleri de genleşmeyle ilgilidir. Evet, buna da doğru diyoruz ve bugünkü videomuzu da sona erdiriyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Atlas Akademi'de kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.